Herkese yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda partner hesabını size tanıtacağım ve bu partnerlik hesabı arkadaşlar Türkiye'de iki kişi de var. Birisi Melih Zeyrek, birisi de Baydoğan'da var arkadaşlar ve ben de o hesabın içindeyim arkadaşlar. Sizlere o hesabı tanıtacağım. Bakalım o hesabın içinde ne eksik var, ne de fazla var. Onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama hesabın içi dehşet ve dehşet ötesi, cidden çok güzel bir hesap. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Ve videomuza da sizden tamı tamına 300-350 like gelirse çok çok mutlu olurum. Yorumlar kısmına da Melih Zeyrek yazan arkadaşların kanallarına tek tek abone olacağım. Bilginiz olsun. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hesabın içine geçtiğimizde öncelikle envanter kısmından başlayacağım. Ardından işte ne bileyim hesabın istatistiklerine doğru yavaş yavaş gideceğim. Öncelikle bir partner hesabında ne kadar BC olur? Normal olması gereken 4000 olması gereken ne yazık ki <laughs> Melih Zeyrek'te 4004 var arkadaşlar. Gümüş parçacığı 2110, işte BC'si de BC istiyorum işte altın parası 297. Bunlar fazla bir önemli bir şey değil. Envanter kısmına geldiğimiz zaman bayağı bir üst var. Şu altlara indiğimde çok çok var abicim. İşte ne bileyim bunlar hepsi kaskıdır, çantasıdır, araba desenleri falan hepsi çok çok var arkadaşlar. İsterseniz teker teker bunların hepsine bakalım. Şöyle birinci desenimiz abicim vampir seti varmış. Gayet güzel. İkincisi tavşan bikin takım üstüymüş. Üçüncüsü yazlıkçı üstüymüş. Dördüncüsü kızgın ayıcı kostümü. Beşincisi rock kral seti. Güzel değil o kadar da. Peri setimiz varmış burada. Buz prensesi seti. Güzel, ben beğendim, gayet güzel. Bir tane Şükran Günü tavuk seti var arkadaşlar. Herhalde bu da ikinciye takmıştı büyük ihtimalle bunu. Aynen, ikinci de bayağı güzel arkadaşlar. Cidden çok güzel bir tavuk deseni falan kostüm var. Daha güzel bence. Bir diğerimiz ise şu şekilde bir gizemli gladyatörümüz varmış arkadaşlar. Kaç oldu? 3, 6, 9. 10.sü fındıkların kostümüymüş arkadaşlar. Fındıkların kostümü. Bende olmayan bütün desenler bunda var. 3, 6, 9, 10 oldu. 11. desenimiz kardan adam kostümü. 12.si güreşçi boğaymış. 13.sü arkadaşlar şöyle silahlı bakire setiymiş. 14.sü hırçın kartal setiymiş. 15.si hem de iki tane varmış. Ölümcül hayvan seti pembe pembe. 16.sı gül pembe setiymiş. 17.si kiraz çete seti. Böyle 17-18 falan demeyeceğim. Bunların hepsini sayacağım. Ben en sonunda kaç tane olduğunu ekrana yazacağım arkadaşlar. Bir tane civciv kostümü var. Bu da herhalde bu sezonun ikisi. Herhalde demiyorum. Aynen bu sezonun ikisi. Gül deseni tuvalet ne alaka abi? Gül deseniyle alakalı bir desenimiz varmış burada. Damatlık varmış. Deniz kaplumbağası seti varmış. Bu da bir önceki sezona aitti. Tatilci setimiz varmış. Oha, 6 tane aslan setiyle alakalı kostüm var. Delta timi çok güzel. Ben bunu bayağı seviyorum. Bayağı iyi. Bir diğeri deniz kabukları setiymiş arkadaşlar. Bir diğerine geldiğimiz zaman otantik maymun setiymiş. Gökyüzü avcısı seti de varmış. Güzel.
Çelik dikenler setimiz varmış. Katil ayıcık seti. Bu da bu sezona ait bir kostüm ama süreliymiş. Bir diğer süreli de karnaval seti 21 günü kalmış. Bir diğer sürelisi ise gökyüzü avcısı setiymiş. Evet, asıl en güzeli bildiğimiz üzere bir Miramar vardı arkadaşlar. Miramar ile alakalı hani oyuna gelen bir kostüm vardı. Bu da halen de onu duruyor demek ki. 90 BC ile ağırlıyordu. Bu Miramar bu olması gerekiyor herhalde. Bir diğerimiz yarışçı setiymiş arkadaşlar. Karadul seti, dansöz seti, gezgin seti, çöl akrebi seti, kışlık dağcı seti, sokak modası, cüte cake, cüte cake ne? Aa, çok güzel lan. Seçkin centilmen seti. Arkadaşlar ayrıca bunlardan hangisinden sizde var sizde yok, bunları yorumlara yazın bence. Düellocu seti. Yani birçoğunu ben kimsede görmüyorum. Bunların hepsi Melih Zeyrek'te var. Yani hiç kimsede görmedim ben böyle şeyleri. Havalı kedi setimiz varmış. Büyük Hint savaşçı seti. Bunu hiç kimsede görmedim mesela. Ekstrem tırmanışçı seti. Bunu gördüm. Katil kelebek seti. Bunu da gördüm. Sütçü kız seti. Bu çok güzel. <laughs> Günlük gezinti seti arkadaşlar. Bu da güzel. Şöyle kaldı. 6 tane kalmış. Palyaço balığı kostümü. Çaylak. Çinli. Tehlikeli dansçı seti. Bal kabağı sihirbazı kostümü ve son olarak da orman suikast seti. Bakalım kaç tane varmış arkadaşlar. Bunların hepsini hesaplayalım. Arkadaşlar toplamda 54 tane tek bir tane kostüm var. Böyle ikili altılı olanları saymadım. Yani 51 tane kostüm var. Sizlerde kaç tane kostüm var? Onları da şimdiden yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İsterseniz yorumlar kısmına bakalım. Şöyle alta doğru indiğimiz zaman hepsini göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürer yani. Şöyle kırmızıları göstermek istiyorum. Bu sezonda olan şanslı tavuk seti kafasıymış. Burada bir tavşanlık saç bandı varmış. Ayıcık kostümünün kafası. Vampir setinin şapkasıymış. Kardan adamın kafası, civcivin kafası. Burada bir kalp kafası var. İşte burada güreşçi boğa. Burada aslan kafası var. Hep de kafası mı var? Sesçi baskıncı bandanası. Ardından burada silahlı bakire şapkası. Burada kozmik muhafız başlığı. Derken arkadaşlar işte böyle aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Bunlar da böyle bayağı bir altlarda yine var. Bunları saymayacağım. Bayağı var, size de göstermem yeterli bence. Buraya geldiğimiz zaman bunları da hepsini giymeye tek tek göstermeye gerek yok. Şurada bir şu güzel kış müfrediz başlığı. Güzelmiş bu. Buraya geldiğimizde bunlarda da bayağı bir çok var normal. Burası da normal. Burası da normal ve gelelim oyunumuzun en iyi kasklarına. Kask tarafına arkadaşlar gördüğünüz gibi 3, 6, 7 tane kaskımız var. Melih bu sezonki kaskı kullanıyormuş yani. Bir giyelim şöyle bakalım. Bu normal. Bu da normal, güzel.
Arasından bakalım hangisi en güzeli. En güzeli bence bunu da giyelim. Bunu da giyelim. Arasında en güzeli bu abi. Ben bunu çok beğendim. Bayağı güzel bir kask. Gelelim çanta kısmına. Çantalardan 3, 6, 9, 10 tane çantası var arkadaşlar. Bir tanesi böyle Yunus sırt çantasıymış. Bir diğeri keşif sırt çantasıymış. Bir diğeri ay tavşanı çantasıymış. Bir diğeri kont sırt çantası. Bir diğeri kan kırmızı sırt çantasıymış. Bir diğeri kobalt fırtına sırt çantası. Ağzım abi çok yoruldu ciddi ciddi. Bayağı var, hesap bitmiyor yani. Öyle bir hesap ki cesur oyuncu sırt çantası, rock yıldızı sırt çantası, gece korkusu ve pizzacı sırt çantası varmış arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle silahlarımızın desenlerine. Bayağı bir silah desenlerimiz var arkadaşlar. Otomatikten başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi AK'nin desenleri, altın desenler falandır filandır. Bunları ellemeyeceğim, sadece göstereyim. Hesabını ellemek istemiyorum. Sizler buradan görmeniz yeterli sadece. 2, 4, 5 tane AKM deseni var sadece. Bende bir tane bile yok. Bu bile yok yani, sarı. Bir diğerine geçtiğimiz zaman M16A4'te 2 desenimiz varmış. Scarlet'de 2, 4, 5 tane desenimiz varmış Scarlet'de. Baya güzel. M4'e geldiğimizde 2, 4 tane desenimiz var. Hepsi birbirinden güzel cidden. Groza'ya geldiğimizde de desenimiz yok. AUG'da da desenimiz yok. QBS'de desenimiz var. Bu sezonki desen. M760'da 2'de 2 tane desen var. Bu ama yok, bu daha iyi. Bu sezonki daha iyi bence. 2 tane desenimiz var burada da. MK'da da desenimiz yok. Nişancıya geldiğimiz zaman arkadaşlar Kar 98'imizde 2 tane desenimiz varmış. Biri turuncu, bir tanesi de vampirle alakalı. M24'ümüze geldiğimizde bir tane yükseltili bir 7 denizler altında, bir tanesi de uzay keşifi varmış. AVM'mizde desenimiz yokmuş. Otomatik keskin nişancılara geldiğimizde SKS'de 2 desenimiz varmış. Mini 14'ümüzde bir tane desen var ve çok güzel. Otomatik keskin nişancılar bittikten sonra hafif makineyle gelelim. Uzi'mizin 2 tane desenimiz varmış. UMP'de 2 tane desenimiz varmış. Thompson'da da desenimiz varmış. Pompalılarda S686'da desen var. Alevle ilgili falan da aynen alev nefsi. Hafif makineli geldiğimiz zaman M249'da çok güzel bir desen var. Oo, dehşet. Tabancaya geldiğimiz zaman herhangi bir desen göremiyorum. Yakın dövüşe geldiğimiz zaman ve tavamız var. Oha! Anca tava deseni var lan burada. Birinci sezonumuzun deseni varmış. Bir tane bundan gördüğünüz gibi bayağı bir tava deseni var. Diğere geldiğimiz zaman arbaletimizin deseni de yok arkadaşlar. Şöyle gelelim arabada desenlerimize. Uaz'ımızda 4 tane desenimiz varmış arkadaşlar. Sedanımıza geldiğimiz zaman 2 desenimiz varmış. Motosiklette 1 desen, buggy'de 1 desen, teknede 1 desen var. Yani hepsinde tek tek var. Buraya geldiğimiz zaman hareketleri bayağı bir hareket var burada da. Uçak desenlerine geldiğimiz zaman 3, 6, 2 daha kaç ediyor? 8 ediyor. 8 tane desenimiz varmış burada. Bu sezonun ikisi mekanik horoz kaplaması.
Altın rüya kaplaması, kurtlar temalı, açık deniz bir önceki sezon, kuru kafa çiçek kaplaması, martı kaplaması, pizzacı kaplaması ve fiyon kaplama varmış arkadaşlar. Ve en çok olan herhalde paraşüt arkadaşlar. Paraşüt bayağı var çocukta. Şu paraşütlere bakar mısın? Kimde var bu paraşüt abi? Sezon 7 paraşütümüz varmış. LQE tavuğu sinirli paraşütümüz varmış. Burada bir gülen surat varmış. Kartal paraşütü varmış. Çılgın yarışçı paraşütümüz varmış. Güreşçi paraşütümüz varmış. Kükreyen ayı varmış. Hırçın kartal varmış. Sezon 5 as var. Botanik bahçesi, kara komedi, Altın Şahin paraşütü, ardından Ay'daki ev paraşütü, sezon 6, Çinli, katil balina, ardından Kızıl Dehşet, bu sezonki mekanik horoz kap paraşütü, iki renkli paraşüt, paraşüt M16 A4 beyaz ne alaka? Paraşüt turuncu ve paraşütte mavi varmış arkadaşlar. Şöyle buralarda göstereceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Kasalar kısmına geldiğimiz zaman da burada kendine ait böyle giyecek pardon kuponları falan var, parçacıkları var ve iki tane de ID kartı varmış arkadaşlar. Ve gelelim birçok envanterini tanıttığımıza göre arkadaşlar, gelelim istatistiklerine falan. İstatistiklerine falan gelmeden arkadaşlar şöyle geçeceğim ve Melih Zeyrek'in toplam popülerliği 1 milyon 765 binmiş arkadaşlar ve sıralamasında şu anda 10. sıralamadaymış. En önemlisi de bu ve Melih Zeyrek de 10. sırada arkadaşlar. Popülerlik sıralamasında hesabın en iyi yeri de bu olmalı bence. Şöyle başarımlar değil. Başarımlara geçeceğiz şimdi. Birazdan göstereceğim başarımları. İstatistikler. Evet, istatistiklere geldiğimiz zaman bu sezonda takımda 7.65 KD 7 2485 leşi varmış. Eşli de 55 normal, bu tamamdır. Takımlıya bakalım sürekli. 6. sezonda toplam KD'si 6.7'ymiş. 2202 maçı pardon leşi varmış. 4. sezona bakalım. 4. sezon 8.28 KD 207 maç. 3. sezonda 727 leş 14.8. Yani Melih Zeyrek 3. sezondan beri bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Sadece beğeni melek çıkmış arkadaşlar. 1000 beğenisi alarak sadece o çıkmış ve sezon 7'de Fatih olmuş arkadaşlar. Bunu da şimdi size söyleyeyim. Hesap tanıtımı şeklimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün her şeyinden geldi sizlere anlattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza sizden 300-350 like bekliyorum. Daha fazlası gelirse beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.